Diyor, kaslar artık yokum ben burada diyor. Ee, orada zaten biri tutup çektiği anda Elif kendini bırakıyor. Yani tamam artık diyor yani hani benim artık gücüm kalmadı. Ben bak orada zaten diğer yenen kız Sevgi de yani aynı şekilde. Çok yoruldular.
O da bitti.
Çok yoruldular ama ben yani şimdi bu oyunu daha bu arkadaşlar şimdi beş beşe kadar gelirken oyunu yeni tanıdılar. Taktikleri, teknikleri daha yeni kafalarında oturttular. Şimdi biz yarın bence başka bir şey izleyeceğiz. Çünkü artık herkes oynamış ya bir kere. Herkes neyle karşılaşacağını, ne yapacağını tahmin ediyor, biliyor ve ona göre seçmeleri de ona göre yaptılar. Ben yarın başka bir şey izleyeceğimizi düşünüyorum.
Peki bugünkü bölümün sonunda da özellikle e, Çılgın Sedat'la Yusuf arasında bir tartışma vardı. O görüntüleri alabilir miyiz Mustafa'cığım? E, çünkü bugünkü bölüm yarınki seçmelerle bitti.
Aynen.
E, tam e, seçmeler esnasında bir ses verebilir miyiz? Burada sesli verebilir miyiz? Ba- baştan alalım Tuğba'cığım, baştan alalım.
Yani ya Doğuş ya Yusuf, ikisinden birini seçin.
Ya Sedat abi. Do Doğuş.
Doğuş. Bence Doğuş. Bir dakika, Yusuf oynuyor mu ki? Yusuf sakat.
Öyle.
Hayır ya, Tuğba dışında herkes oynuyor. Yani ya Doğuş ya Yusuf, ikisinden birini seçin.
Ya Sedat abi.
Adam sakat yani, bilmiyorum ama.
Ben anladım abi. Ben ben anladım abi. Eyvallah. Eyvallah. Ara gazı yapıp duruyorsun, yakalıyorum.
Kardeşim ne ara gazı? Benim de gidik oynuyorum. Beni seçti adam. Oynuyorum. Geri çekilmiyorum ki. Benim de gidik. Daha yeni yırtıktan kalkmışım ben. Ne oynayacağım?
Ben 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 sadece seni izledim burada.
Beni mi izledin?
Eyvallah sana. Tamam. Yörünge değişti.
Bak gittim ben doktora. Dedim ki hocam ayağım çekiyor. Kaç gün oldu benim kalkalı? Üç yırtığım vardı.
Bak sana onca laf söylendi burada. Ben her zaman dedim ki Sedat abinin vardır dedim.
Ne söylendi?
Hani bir açıklaması, bir bildiği.
Bak, bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Şu yaptığın hareket yanlış.
Şu an, şu an ayağım gidik benim.
Benim.
Ama oynamak zorundayım.
Sen eyvallah abi.
Anladın mı?
Abi benim perişanlığımı biliyor musun? Ayağımın gidik olduğu.
Bilmiyorum.
İşte bilmeden orada sen yorum yapıyorsun.
Nereden bileyim? Sen benim biliyor musun? E yırtıktan yeni çıktım.
Ama Efe benim ayağımı biliyor. Hala bir şey yapıyorsun.
Şu an oynamamak zorundayım ben. Bence. Ama doktor oynayacağım dedi, oynayacağım. Başka bir şey değil yani. Mecburum Yusuf, kötü bir şey değil bu.
Sesi alabiliriz.
Bana şeyi sordular doktor.
Şimdi tabii ki seçmeler yapılacak. Yusuf'un doktor raporu olmadığı aşikar.
Oynamıyorum falan diyor. Oralarda öyle güzel.
Oynamıyorum diyor Adem'e ama onu, o bilgiyi Adem'in kafasına yerleştirmiş.
Hani Yusuf, Yusuf oynamıyor gibi bir rüzgarda gitmiş.
Adem hani Yusuf sakat gibi bir algıyı yaratmış.
O, o, o haber uçmuş oraya.
Evet ama evet o, o havayı yaratmışlar ve Yusuf hani böyle kaçak biraz da arkada duruyor ama Sedat bir anda yakalıyor onu.
Şimdi bu oyunlarda oynamak istemez yarışmacılar. Ben bilirim yani bu oyunlardan ben nasıl kaçayım, ben nasıl oynamayayım? Şimdi orada sakatlık var, güç oyunu, kuvvet uygulayacağız, bir sürü dayanıklılık vesaire. Diyor ki ben buralardan sakatım makatım, hepsi böyle doktorun peşinde. Doktor da rapor vermeyince ama ben sakatım falan topallayanlar, görüntüyü verenler her şey olmuştur tahmin ediyorum. Yusuf da yedirebildiği kadar yani bu işi yapmış. Adem de hatta demiş ki ben Yusuf galiba seçilemiyor, sakat. Ama bir anda takım dönüyor ona diyor ki onlardan biri sadece e, sevgili Sedat. Herkes diyor ki yo Yusuf oynayabiliyor. Bir tek Tuğba oynayamıyor gibi bir şey söyleniyor. Ama Yusuf da nedense bütün takım Adem'e o cevabı verirken sadece oradan Sedat'ı yakalıyor.
Vay diyor Sedat abi, tamam diyor, anlaşıldı diyor. Teşekkürler diyor. Yani bir şey var aralarında, bir hukuk var demek ki.
Ama Sedat özellikle Yusuf'la ilgili Adem'e gitti dedi ki Yusuf olayı farklı dedi. Seçelim orada dedi.
Abi diğerleri de söylüyor. Diğerleri de söylüyor. Tabii ki söyledi şimdi ama diğerleri de sesli sesli söyleyen kadın yarışmacılar da var mesela. Herkes yo yo Yusuf oynuyor, sadece Tuğba diyenler de var. Ama oradan Yusuf cımbızla Sedat'ı seçiyor. Yani diyor ki sen diyor benim diyor şeyimi e, neyimi diyeyim e, işte bu şeyimi e, ifşa ettin diyor.
Beni ifşa ettin diyor yani.
Aynen öyle.
İfşa ettin diyor.
Ondan sonra e, sen göreceksin Sedat abi minvalinde bir konuşma var. Ama niye Sedat? Ne var aralarında, ne oldu bilemiyorum.
Bakalım yarın neler olacak, heyecanla bekliyoruz efendim. İsterseniz hemen mavi takıma dönelim çünkü sevgili Senem Survivor iki bin yirmi beşe veda etti. Ee, tabii ki Senem'in vedasının ardından çok şey konuşuldu. Batuhan Karacakaya'nın Senem'e düello esnasında yardımcı olması Ayşe'nin ve Sevgi'nin ciddi derecede gözüne batmışa benziyor. Bir açıklamaları var. İzleyelim bakalım neler söylemişler. Konuşulan bir isim Senem veda etti Survivor'a. Ee, özellikle takım arkadaşlarının onunla ilgili açıklamaları da çok ilginç. Nereden başlamak istersin?
Yani bu akşam mavi takımla ilgili ilginç deşifreler oldu aslında. Ee, ben Batuhan'ın çok ani, çok hızlı e, bir değişiminden başlamak istiyorum söze. Yani Batuhan'ı biz <clears throat> çoğu zaman başından beri evet Pınarlar tarafıyla da e, arada görüşen, konuşan ama hani Ayşe, Yusuf o tarafa daha yakın, yani hatta Sevgi, Dilşah bir isim gibi izliyorduk. Sonra geçen haftalarda biraz böyle Sevgi ve Dilşah'ın Batuhan ve Senem arkadaşlığını eleştirdiği ve Batuhan'a e, uzaktan uzağa böyle bir bilendikleri görüntüler izlemeye başladık. Sonra bir anda e, Senem'i yazdığına pişman olan, Senem'in adadan gitmesini istemeyen bir Batuhan izleme izler olduk. Bugün de Senem'in arkasından çok üzgün, yani birinin arkasından Batuhan'ın bu kadar üzüldüğünü az hatırlıyorum. Pınar, Tuğba, Batuhan birbirlerine sarılıp böyle e, bir teselli çemberi oluşturuyorlar. O görüntüleri de gördük, hatta belki almış olabilirsek eğer o e, bir teselli çemberi orada oldu.
Teselli çemberi.
Yani ben Batuhan'ın orada olacağını, hani bu noktada olacağını, bu noktada duygusal reaksiyon vereceğini asla düşünmezdim bana sorarsan. Batuhan çok daha matematiksel ve analitik yaklaşan bir Survivor'a karşı. Gidip böyle kızlarla bak bu üzüntü görüntüsü e, ilginçti bence. Şimdi Batuhan bunları yaparken bir yandan diğer taraftan da e, bir eleştiri oklarını üzerine alır hale geldi. Diğer taraf dediğim Ayşe, Dilşah, Sevgi, bu artık iyice göze batıyor. Yani hatta şöyle bir cümlesi var Pınar'ın, Senem düelloya giderken tam Bermuda şeytan dörtgeni oluyorduk, yapma hani gitme gibi. Şimdi Bermuda şeytan dörtgeni çok önemli bir cümle bence. Bermuda şeytan üçgeni Pınar, Tuğba, Senem kiminle Bermuda şeytan dörtgeni olmak üzereydi tam? Ah Senem, bu dörtgeni nasıl böldün? Bu dörtgenin dördüncü köşesi Almeda mı Batuhan mı? Yani ben ilk dinlediğimde bölümün başı olduğu için yüzde yüz Almeda'dır diye düşündüm. Pınar'ın bahsettiği dörtgendeki dördüncü köşe. Ama neredeyse bölüm sonu geldiğinde, yani bu görüntüleri de izledikten sonra Ya dedim Batuhan olmasın bu dördüncü. Bilmiyorum, bu konuda bir şey söylemek için çok erken. Ee, dolayısıyla biraz şaşkınım. Biraz da geçen e, programda yaptığım bazı tahminlerin doğru çıkma olasılığının arttığını görüyorum. Bunlar neler? O gruptan kopan, kalbi kırılan, tartışan, eden onlardan sekip Poyraz'ın tarafsızlığını değerlendirebilir demiştik. Burada bu noktada mesela Ayşe eğer Yusuf ve Batuhan arkadaşlığı devam ederse, yani Batuhan Yusuf'u da bir yandan e, eylemeye devam ederse, motive etmeye, arkadaşlığını sürdürmeye, Ayşe koptu kopacak oradan. Ve Ayşe'nin kopması çok çok önemli. Yani Ayşe koparsa Poyraz'la e, anlaşabilir. Onların zaten bir geçmiş arkadaşlıkları da var. Dolayısıyla Batuhan'ın bu denli Pınarlara dönmesine çok şaşkınım. Yani çok şaşkınım. Hani stratejik de ilerlemiyor. Normalde Batuhan daha stratejik ilerler. Ben hatta demiştim ki Batuhan'ın Yusuflar tarafını siz biz durun, sakin olun, ben zaten sizinleyim. Ama ben şu kızları da bir kafalayayım deyip Yağmur'da kendi evine Pınarları e, misafir aldığı ve onları Yağmur'dan koruyan bir görüntü verdiğini düşünmüştüm. Ama demiştim ki yani Yusuflar, Dilşahlar Batuhan'la bu konuda bozulmazlar. Batuhan orayı belki de stratejik oynadığı için sakinleştirmiş ve onların gazını almıştır diye. Hiç öyle bir şey yok. Bayağı yani Dilşah özellikle sevgiyle konuşmalarından anlıyoruz ki hatta Ayşe'nin de Batuhan bayağı eleştiri alıyor. Dolayısıyla bilmiyorum uzun vadeli neyine yarar onu da bilmiyorum. Sadece bu gece daha net bir şekilde bunu da duymuş olduk. Senem'e yanımda mısınız diyen bir Batuhan. Yani Batuhan'ın adada kulis yaptığı, adada Poyraz'ı yazdırmak üzerine çalışmaları olduğunu biliyorduk. Ve Senem'e açıkça yanımda mısınız diye de e, sorduğunu duymuş olduk. Senem'e tabii ki geçmiş olsun. E, şaşırttı beni bugünkü bölüm ya. Yani daha uzun da konuşuruz ama Semih'in de yorumlarını duymak isterim.
Buyurun Semih Bey.
Konuyla ilgili mi?
Tabii bu konuyla ilgili. Sizin ister kırmızı takım için size çok özel bir görüntü hazırladım. İsterseniz oraya da girebiliriz.
Bu konuyla ilgili kısa bir giriş yapayım.
Tamam.
Batuhan'ın ikili oynamaları artık gün yüzüne çıktı. Ee, Ayşe'nin ve o grubun radarına girdi. İstemiyorlar bunu. Sevgiden de biz duyuyoruz. Sevgiye gitmiş, ricada bulunmuş. Poyraz'ı yazan altı kişi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Batuhan bunu başarmıştı. Başardı ama şimdi bir taleple gidiyor. Ondan da birileri bir şey isteyecek. E, Batuhan'ın e, Pınar'ların grubuyla flört etmesinden rahatsızlar. E, rahatsız olurlar tabii ki. Sen şimdi Ayşe'lerle bir operasyon yapıyorsun. Tamam, Ayşe yazmamıştı ama o grupla bir operasyon yaptılar Poyraz'a. Bu da önemli bir operasyondu. Senin davanı kendi davaları gibi benimsediler. E Batuhan şimdi gidiyorsun bir Pınar'larla bir o grupla. Bu güzel bir görüntü değil. E, bunu söyleyebilirim. Batuhan
Amacı ne Batuhan'ın sence?
herkesi bir şekilde değiş-, bağlamaya çalışıyor, dengede tutmaya çalışıyor ama böyle olmaz. Çünkü oradaki gruplar arasında çok sert artık kopmalar var. Hiç konuşmasını bile istemiyorlar Pınar'larla. Burada Ayşe affetmeyecek. Ben Azade'ye katılmıyorum. Ayşe gruptan kopar, Poyraz'a e, yanaşır falan filan. Böyle bir şey düşünmüyorum. Ayşe çünkü o grubun başlarından biri, belki de başı.
lideri dersek, <laughs> lider değil bence de yani. Orada daha en tepede konumlanan bir isim. Oranın e, akıl hocası gibi. E, o niye kendi grubunu bırakıp gitsin? Nereye gidecek yani? Herkes onun ağzının içine bakıyor zaten.